Kadın vardı, hastaydı, yatalaktı. Ne yapacağını şaşıyordu. Can sıkıntısından bir o yana kıvranıyordu yatakta, bir o yana kıvranıyordu. Ne yapacağını şaştı. Oğlu eve geldi. Oğlum canım sıkılıyor, biraz beni çarşıda dolandır da rahatlanayım dedi. Dünyayı göreyim biraz. Dünya gözüyle sevineyim dedi. Ya anne dedi, bu hasta halinde dedi, dışarıya çıkıp da ne yapacaksın dedi. Ne yapayım oğlum, çıkart beni dedi. Peki anne dedi. Aldı annenin sırtına dışarıya götürdü, el arabasına koydu, annesini gezdirdi çarşıda bir o yana bir bu yana bir o yana. İleride hocaya rast geldi. Hocaya rast geldi. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ananı gezdiriyorsun dedi, yoruyorsun. Hoca dedi, annem dedi, canı sıkılıyor, hastadır dedi, onu gezdiriyorum dedi, biraz sevinsin dedi. Oğlum dedi, bırak annem dedi. Koca istiyordu, onu evlendir dedi, rahatlanır, sen de rahatlanırsın dedi. Hoca dedi, sen ne diyorsun annen hakkında, nasıl böyle söylersin dedi. Vallahi annesinin elinde sopa vardı, baston. Oğlunun kafasına vurdu. Hey, sen hocadan daha iyi biliyorsun, hoca bu işin uzmanıdır dedi. Hoca her şeyi biliyor dedi. Kes sesini dedi. O çocuk kafayı eğildi, ananı gene eve getirdi dedi. En iyisi evlendirelim dedi.